Arkadaşlar merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomu üretimde olan ürünlerimle açmak istedim. Bu balık kasasına diktiğim üretimde olan özel türlerim arkadaşlar. Şöyle bir bu güzellikleri çekmek istedim. Bunların hep yapraklarından üretime koydum arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda bebekler verip çoğaltabilirim, üretebilirim bunlardan. O zaman satışa koyacağım hepsinden. Bu da krom, çok sevdiğim ürünlerden. Bu da üretimde arkadaşlar. Bu da Elegans. Harika bir tür. Bu da Albert. Bu Grapto'nun turuncu renkli olanı arkadaşlar. Baharda tabii çok daha çabuk çoğalıyorlar. Daha çabuk büyüyorlar, gelişiyorlar. İnşallah bakalım bahara hayırlısıyla kocaman olurlar. Yapraklardan da bebekler gelir inşallah. Ortaya da kocaman bir nodulosa diktim arkadaşlar. Bu da Melako. Bu da Opalina ama tamamıyla pembeleşiyor. Güneş görmesi lazım tabii ki bunun için. Henüz güneş göremediğinden. Bu saksımda böyle arkadaşlar. Şimdi yine kargolarım var. 4 tane, onları yarın gönderimini yapacağım inşallah. Tek tek ürünleri paylaşmak istedim. Sevim Hanım'ın siparişleri vardı. Yine bu gül şeklinde olan. Kendisi köklü istedi. Bu şekilde çıkarttım. Çok çabuk dağılıyor. O yüzden fazla bozmadan Victor vardı arkadaşlar. Dün göstermiştim ama dün isim almamışım. Bu renkli olan aşkın gözyaşı. Yine böyle bir homulis kocaman. Böyle bir türümüz vardı arkadaşlar. Kendisi tamamını istedi Sevim Hanım. 4 dallı kocaman bir ürün. Yine sedum türü. Güneş gördüğünde tamamıyla kıpkırmızı oluyor. Artık Kayseri'de güneş fazla. 2 ay falan herhalde göremeyeceğiz. Çiçeklerimiz göremeyecek. O yüzden bu şekilde renkleri arkadaşlar. Hediye olarak bir tane grapto koydum. Böyle bir para ağacı var. Renkli olan türü. Çok güzel bu da. Hemen de kökleniyor Sevim Hanımcığım. Yine böyle bir kalanşo türü var. Bu da bahar gibi falan tamamıyla lila rengini alıyor. Çok güzel duruyor. Böyle bir aşkın gözyaşı var. Küçük fidesini buldum. Bir tane de buz çiçeği koydum kendisine. Köklü. Bu şekilde Sevim Hanımcığım, umarım kargoda da zararsız, ziyansız gelir sana. Sen de sağlıkla, sıhhatle, mutlu, güzel günlerde büyüt inşallah. Diğer kargomuz Emine Hanım'ın. Bu şekilde balde aldı. Bu da bebekli falan. Bakar mısınız? Harika duruyor. Rengi tamamıyla turuncu aslında bunun ama açılmaya başladı ortası. Artık güneş göremiyoruz. Yine bu türümden istedi. Sedum türü. Gül şeklinde. Bu da tamamıyla renkleniyor. İnşallah artık bahara herhalde. Bunun çeliklerinden koydum kendisine. Bu şekilde Mirina'nın bebek olarak istedi. Bundan koydum. Yine Fred bebek istedi. Böyle koydum. Burada da bir tane Mendoza'nın bunu çok istedi.
Böyle koydum. Emine Hanım'ın da siparişleri bunlar arkadaşlar. Yıldız Hanım yine siparişleri vardı. Bu şekilde kamp ateşi. Bu da yine kırmızı ya da böyle koyu fuşya gibi olan bir tür ama güneşsizlikten tabii bu durumda. Yoksa harika renkleniyor. Yine böyle küçük gül sukulent sedum türü. Bundan koydum. Bu Anacampseros'un variegatası. Bu şekilde köklü falan kocaman. Bundan koydum. Hediye olarak da böyle bir grapto var. Buz çiçeğinden koydum. Bir de yine küçük renkli olan para ağacı. Yıldız Hanımcığım sen de sana da umarım zararsız ziyansız gelir kargoda. Sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu ve güzel günlerde büyüt inşallah çiçeklerini. Diğer kargomuz Tuğba Hanım'a gidecek. İki tane son kalan pulvinatayı istedi. Bu şekilde. İki tane bundan koydum. Bir tane bu şekilde kalan şu türü hediye koydum kendisine. Bu şekilde arkadaşlar kargolarımızda yarın inşallah vereceğim. Birazdan onların paketlemesini yapacağım. Arkadaşlar bir taraftan daha bir saksılarda boşalan, azalan, eksik olan yerler olduğu zaman oraları dolduruyorum. Lola'yı buraya diktim. Bu yine satışta. Şunu yine göstereyim arkadaşlar. Kocaman. Maşallah. Çok beğenerek, severek aldım bunu. Şöyle ekrana bile sığmıyor maşallah. Geçen de Gülay Hanım'a ürünler göndermiştim. Gülay Hanım'la Doğa Harikaları arkadaşlar. Kendisine de abone olursanız, izlerseniz sevinirim. Çok tatlı bir bayan. Çok seviyorum kendisini. Kendisi de yine çiçek videoları çekiyor. Gerçekten de çok güzel, harika çiçekleri var.
O da sukulente başlamayı düşünüyor. Kendisinde aslında çok fazla çiçekleri falan var ve de çok da bakımlı, güzel de bakıyor. Şimdi sukulente başlamayı düşünüyormuş, istiyormuş. Ben de ürünler göndermiştim kendisine. Kendisi bayağı bir sevinmiş sağ olsun Gülay Hanımcığım. Umarım sen de sağlıklı, güzel günlerde büyütürsün. Şu kalanşoyu yaprağını da söylemek istiyorum. Hem Gülay Hanım'a hem de hani bilgisi olmayan arkadaşlara. Bunu bu şekilde toprağa batırmıyoruz. Bunu bu şekilde toprağın üstüne koyuyoruz. Bu kalanşo çeşidi. Şurada var. Oradan göstereyim. Bu şekilde renkli olan türü. Bu da harika bir tür. Bu şekilde toprağın üstüne koyduğumuzda şu kenarlarındaki kırtık da çıkıntılardan falan bebekler veriyor. Sonra işte o bebekler toprağa tutunup hemen büyüyorlar. Harika oluyor onun da bebek verdiği zamanki hali. Arkadaşlar bu şekilde bugünkü videomda bu kadar olsun. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim gerçekten. Videolarımı da beğeniyorsanız beğenme tuşuna basarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.